Abi bak iki tane binası var. Tek katlı okul. Tamam mı?
Bu okulun yan cephesi mi?
Hı hı. Üç buçuk metre yükseklik var bir duvarın. on iki on üç metrede uzunluğu var.
Bu renk mi olacak biz gittiğimizde?
Yok. Biz tamamen değiştireceğiz. Hani oraya dış cephe boyası götürüyoruz. Okulun tamamını boyatacağız. Ama onlar için de iki tane duvarı resim yapacağız.
Anladım.
Anladın? Şuraya iki karakter girer kanka. Buraya bir karakter girer.
Orada.
Aynen.
Bulut, güneş, çimen.
on yaşa hitap eden iş yapmamız lazım abi. altıda yola çıkalım. on iki bir gibi orada olalım.
Kanka ben çalışıyorum yani hemen boyayıp gelmemiz gerek.
Ya tabii tüm işimizi bitirmemiz lazım.
Aynen.
Ben daha öncesinde çocuklar için Mardin'de bir projede boyamıştım. O zaten beni çok etkilemişti. Hani çocuklar için bir şey yapmak, workshop yapmak, onlarla beraber boyamak.
İlyas zaten arada sırada bize bahsediyordu. Böyle okul boyamak istediğini, çocuklarla birlikte onların da seveceği karakterler çizmekten bahsediyordu.
Biz de ona nasıl yardım edebiliriz orasını düşünmeye başladık olayı.
Düşündüğümde ufak çocuklara yardımcı olmak, onların ufak dünyasını biraz renklendirmek hoşuma gitti.
Mail yoluyla ben de bazı izinler aldım. E, Milli Eğitim'den ve işte okulun öğretmenlerinden. Projemiz var. Çocuklarla beraber graffiti yapmak istiyoruz. İşte okulumuzun da duvarlarını boyamak istiyoruz dedik. Sabah erkenden yola çıkalım. Erkenden orada olalım ama bir iki tane de etrafa bombing yapalım kafasındaydık.
Sağ tarafta fabrikalar gördük. Boş. Hani herhalde terk edilmişti. Yarısı yıkılmış, yarısı yıkılmak üzere olan yerler gördük.
Biz de yanımıza fazladan böyle e, okulda kullanmayacağımız boyaları aldık. Krom, işte hızlı iş yapabileceğimiz. E, arabayı bir sağa çektik.
İndik bir sağa solu kolaçan ettik. Baktık kimse yok. Sakin. Tam da yolun kenarı.
Girdik bir beş altı dakikada bir b o k grafisi yaptık. Hani Tekirdağ biz buradayız dedik biraz. Bir duvar boyayıp geri dönmek değildi amacımız. Tüm okulun işte duvarlarını eskisinden daha iyi getirmek istiyorduk. Biz resim yapan insanlarız. Onları belki resime alıştırabiliriz düşüncesiyle şu kuru boyalar aldık, sulu boya aldık, pastel boya aldık, resim defteri aldık. Bir öğrenciye yetecek malzemelerin hepsini temin ettik.
Ee, getirdiğimiz kırtasiye malzemelerini işte sınıflara özel böldük. Aldık kuru boyaları, sulu boyaları. Sınıflara girdik.
İçeri girdim, ufacıklar hepsini soğuktan artık yüzleri yanmış. Simsiyah, üstlerinde sadece önlük var, bir de üşümüyorlar da yani. Yanımıza aldığımız birkaç parça bir şey vardı. Onları da attık. Heyecanla bekliyorlar. Sıranın kendilerine gelmesini bekliyorlar yani.
Bol bol resim yapacak mısınız? Tamam. Adın ne senin? Niye suratın gülmüyor?
İsmin ne Paşa?
Mi? Senin?
Mücahit. Senin memnun oldum.
Aa, ne güzelmiş gözlerin senin. Maşallah.
Ben ilk sınıfa girdiğimde o an sanki böyle zaman durmuş gibiydi.
Tüm çocukların gözleri bizde. Tanımıyorlar, biz onları tanımıyoruz. Biz de her birini böyle tek tek inceliyoruz.
Biz daha önceden İlyas, ben, Oli oturduğumuzda planlamıştık aşağı yukarı kafamızda bir şeyler vardı. Bir duvarı İlyas boyayacaktı. Ben ona biraz yardım edecektim. Diğer duvarı Oli ile ikimiz bitirecektik. Biz boyamaya başladık yani işin first line'larını attık.
Zil çaldı, teneffüse çıktılar. Zaten hepsi bir anda çıktı. İki duvara da karşılık bakmaya başladılar. Öğretmenleri abilerinizi dinleyin, beraber resim yapacaklarını söyledi. Hepsi bir sıraya girdiler. Boyanacak alanları belli ettik. İçlerini onlara boyatmaya başladık. Bastır, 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 bastır. Aşağı inmeden. Tamam abi. Aferin. Tamam. İşte sen gel diyorum. İsmini söylüyor, boyamaya başlıyor. Diğeri geliyor. O şekilde beraber duvar boyadık.
Hangi renk olsun diye soruyorum. O bir tanesini seçiyor. O renkle yapıyoruz. Hani şurası sarı olsun diyor. Tamam diyorum, orası sarı olsun. Elbisesi sarı olsun diyorum. Sarıya boyuyoruz elbisesini.
Oo, bunlar biz miyiz? Teşekkür ederim. Bir teneffüs daha oldu. Birkaç çocuk elinde e, resimle geldi. Biz duvarı boyuyoruz. Yani yaptığı resimde duvar var, okulun duvarı var. Bizi çizmişler kağıtlara ya. O kadar güzel bir duygu ki o an böyle yanına da teşekkür ederiz falan yazmışlar.
Bence çok mutlu oldular ya. Çünkü hepsinin yüzü gülüyordu. Yani boyayan bir daha boyamak istiyordu bizimle birlikte.
Değişik bir duyguydu çünkü onlar ilk defa hayatlarında böyle büyük resimler çizebildiler. Belki hayatlarında ilk defa sprey boya kullandılar.
Orada benim geçirdiğim zaman benim için terapi gibiydi. Yani böyle stresi, bütün şehrin gürültüsünü, işimi kısa bir sürede olsa bir an unuttum ve bambaşka bir boyuta geçtim orada. Tamamen doğallık vardı yani.
Çocuklarla birlikte boyamak, onların enerjisi, onların sevincini görmek, gece sokakları boyamaktan daha çok haz aldım çocuklarla birlikte boyamaktan.
İstanbul gibi bir şehirde yaşıyoruz. Yani o kadar sıkıntılı şeylerin arasında biz sabah altıda kalkıyoruz. Çanakkale'de nüfusu işte maksimum beş yüz altı yüz olan bir köye gidiyoruz. Çocuklar için duvar boyuyoruz. Evet ya dedim, iyi ki böyle bir şey yaptık. Yani iyi ki buraya geldik. İyi ki böyle bir projeye imza attık. Kafamız rahat, güzel bir şey yaptık. Çocuklar mutlu, biz mutluyuz. Evimize dönüyoruz. Dedik ki yani dönüyoruz ama dur bir iki tane graffiti yapalım öyle dönelim dedik.
Geçerken yol üstünde çok güzel yerler gördük.
Deniz kenarında güzel barakalar vardı.
Alan büyüktü, boyayabilirdik.
Eğer bitiremezsek karanlıkta kalacaktık. Biraz hızlı davrandık. mister Hurra, Punch ve ben işimizi yaptık ve arkamızı döndüğümüzde muhteşem bir gün batımı vardı.
Bundan on beş yıl önce graffiti ile tanıştık. O zaman çocuktuk, sadece eğlence olsun diye boyuyorduk sokakları. Sonra büyüdük, hepimizi hayat bambaşka yerlere sürükledi. Bu zaman zarfında da hep boyadık. Hala boyuyoruz. Graffiti bizim bir parçamız oldu ve bizi bambaşka yerlere götürdü. Dün Karaköy'de, bugün Anadolu'nun bir yörük köyünde, yarın bilmediğimiz yerlerde, cadde ve sokaklarda griye isyan etmeye devam edeceğiz.